Hepinize selam ve sevgiler kıymetli dostlar. Bugün sizlerle burun inceltme ve küçültme operasyonları yapacağız. Bunun için birkaç tane görselimiz var. Dilerseniz siz de vücudunuzda belli bölgelerde küçültme ve bu gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Kullanılan teknik önemli olan. Birkaç teknik var. Onun üzerinde durmamız gerekiyor. Onları dersimizde vurgulayacağım ben. Bir görselimiz var. Hemen arka plan kilidini kaldırıyoruz. Öncelikle şunu söylemeyeyim. Arka plan düz olduğu için bu görselde istediğimiz gibi müdahale yapabiliriz. Görselimizin ilk önce bir kopyasını alıyoruz. Ctrl J ile beraber kopyasını aldık. Filtre bölümüne geliyoruz. Burada sıvılaştır seçeneğini seçiyoruz. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir görselimiz var. Burada burun için özel bir bölüm açılmış. Buradan da burun yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin bakın biraz daha yükseltip düşürebiliyorsunuz. Bunları abartmamak gerekiyor. Eğer abartırsanız anatomiyi bozarsınız. Görsel hoş gözükmez. Onun için kararını tutmak gerekiyor. Bakın biraz üste kaldıralım. Yani şu civarlarda ben bunu bırakıyorum. Bunun genişliğinde çok oynamamıza gerek yok bu görselimizde. İleri çarpıtma aracını kullanıyoruz. Boyutumuzu miktar azaltmamız gerekiyor. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'un sağ kliğiyle beraber boyut ayarlaması yapabilirsiniz. En pratik, en güzel yöntem budur. Çünkü görerek ayarlıyorsunuz. Bakın buradan yavaş yavaş ufak hareketlerle müdahale ediyoruz. Bu şekilde toplamalar yapıyoruz. Bunu biraz kaldıracağız ve küçültme işlemi yapacağız buna. Şimdi bunun belli bölgelerinde küçültme işlemi yapacağız. Bakın onun için de şurada büzme aracımız var. Onu kullanıyoruz. Bunu biraz boyutunu arttıralım. Klavye tekrar alt tuşuna basıp mouse'umuzun sağ kliğiyle beraber bir boyut ayarlaması yapalım. Bu şekilde bir küçültme işlemi yaptık. Tekrar diğer fırçamıza dönelim. Tabii göz zevkinize göre bunu yapabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Bunu da farklılıklar yapabilirsiniz. Ben bu görselde bu şekilde yaptım, dizayn ettim. Bunu abartılı buluyorsanız tabii Ctrl Z ile işlemlerimizi bir miktar geri alabiliriz. Yani şu daha uygun gibi geliyor. İşlemimiz tamam. Şimdi tamamı tıklayalım. Öncesi ve sonrasına bakmak gerekirse öncesi buydu. Sonrası bu şekilde oldu. Şimdi şöyle yapabiliriz. Bunu biraz genişletebiliriz. Bu şekilde yapabiliriz. Birinci görselimizi bu tarafa çekebiliriz. Ve böylelikle ikisinin arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Bu şekilde kaydedelim isterseniz. Dosya bölümüne girip farklı kaydet diyoruz. Ve bunu bu şekilde JPEG olarak kaydedelim. Kaydet diyoruz. Evet diyoruz. Birden fazla görselde uygulama yapacağız. Örneğin bu görselimiz var. Bunda da bir küçültme işlemi yapacağız. Ctrl J ile görselimizi kopyalıyoruz. Daha sonra filtre bölümüne geliyoruz. Burada sıvılaştırı seçiyoruz.
İlk önce burada küçültme yapalım isterseniz. Burada bakın büzme aracımız var. Bunu kullanalım. Bir miktar görselde küçültme yapalım. Boyutumuzu biraz düşürüyoruz. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umuzun sağ kliğiyle bir boyut ayarlaması yaptık. Şimdi görselimizi büyütmek istediğimiz noktaya geliyoruz. Tam çember içerisine alıyoruz ve o noktaya büzme yapıyoruz. Bu sefer burun genişliği tekniğini deneyelim. Bunu biraz daraltalım. Burun genişliğinden bir miktar daraltma işlemi yaptık ve bunu küçültme işlemi yapacağız. Büzme aracımız burada. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umu sağ kliğiyle beraber biraz daha büyütüyorum alanı ve burada büzme işlemi yapıyorum. Biraz daha daraltacağım şimdi. Şu burun bölümünde biraz büzme yapacağım. Burun deliğini biraz büyütme yapacağım. Şu uç kısmında biraz düzeltme yapıyorum. Şu bölümü inceltmeye çalışacağız. İleri çarpma aracımızı alıyoruz. Bu şekilde burnu topluyoruz. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun sağ kliğiyle beraber küçültme yapıyorum. Burnun kalkıklığı güzel. Bu şekilde burnu topluyorum. Evet. İşlemimiz bitti. Şimdi tamamı tıklıyoruz. Şimdi öncesi ve sonrası yapmamız gerekiyor. Öncesi buydu. Sonrası bu şekilde oldu. Bu görselimizi bu şekilde yaptık. Klavyemizde alt tuşuna basıp mouse'umuzun orta tekerleğiyle biraz görselden uzaklaşıyorum. Burada crop aracım var. Crop aracıyla biraz görseli genişletiyorum. Daha sonra bir tane görselimi sağ tarafa çekiyorum. Şu bölümü biraz silebiliriz. Delete tuşuyla beraber siliyorum. Evet, bu şekilde Ctrl D diyorum. Görselimi sola çekiyorum. Diğer görselimi de biraz sola çekiyorum. Kırpma aracıyla beraber biraz kırpma yapıyorum. Ve işlemim tamam. Her iki görselimi de dosya bölümüne gelip farklı kaydet diyorum. Ve bunu yine JPEG formatında kaydediyorum. Gördüğünüz üzere ikinci görselimiz de burada. Birinci görselimiz buradaydı. Bunu artık kapatabiliriz. İkinci görselimizde işlemimizi yaptık. Bunu da kapatabiliriz. Şimdi üçüncü görselimiz var. Bunda da bir işlem yapacağız. Öncelikle kilidini kaldırıyoruz. Ctrl J ile beraber görselimizi kopyalıyoruz. Filtre bölümüne geliyoruz.
Sıvılaştır bölümünü açıyoruz. Bir büzme işlemi yapmadan direkt buradaki aracımızla beraber, ileri çarpıtma aracımızla beraber işlem yapacağız. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun sağ kliğiyle beraber boyut ayarlaması yapıyorum. Bu boyut biraz daha küçültebilirim. Evet, bu şekilde. İlk önce bu eğriliği düzeltmek istiyorum. Yumuşak hareketlerle yaparsanız daha düzgün olur. Bir miktar içeri kaldıracağım. Şimdi bunu biraz kaldırmak istiyorum. Şu bölümü tutup yukarı doğru bir miktar kaldırıyoruz. Hafif şu bölümü düzeltiyoruz. İçe döndürüyoruz. Şimdi burada burun genişliğini biraz daraltalım. Bakın bir miktar daraltıyoruz. Şu orta bölümden. Evet, bu şekilde işlemimizi bitiriyoruz. İşlemimiz bu şekilde bitti ve tamamı tıklıyoruz. Bunun öncesi ve sonrası, öncesi böyleydi, sonrası bu şekilde oldu. Pratik yapma anlamında size de yardımcı olması anlamında tek bir görselle bırakmıyorum. Filtre bölümüne geliyorum. Buradan sıvılaştır seçiyorum tekrar. Burada yapacağımız işlem ilk önce boyut ayarlaması yapacağız. Klavye alt tuşuna basıyorum. Mouse'umun sağ kliğiyle beraber boyutumu ayarlıyorum. Bu şekilde müdahale etmek istiyorum. Büzme aracını alıyorum. Klavye alt tuşuna basıp mouse'umun sağ kliğiyle bir boyut ayarlaması yaptım. Ve şu bölümde bir miktar büzme yapıyorum. Bu yeterlidir. Şu uç kısmı biraz büzelim. Şimdi görselde tekrar sıvılaştır bölümüne geliyorum. Burnu biraz yukarı kaldırıyorum. Evet, görselim bu şekilde hazır olmuş oldu. Şu arka bölümde bakın problemler çıkıyor. Eğer bu arka bölümde problemler çıkmasını istemiyorsanız burada işaretleme yapmamız gerekiyor. Maske dondurma aracı vardır burada. Maske dondurma aracı ile beraber o bölümleri şu şekilde boyayacaksınız.
Yakın şekilde ama buraya geçmeyecek, taşmayacak şekilde. Bakın şöyle boyayacaksınız ve buradan müdahale edeceksiniz. O zaman şu alan deforme olmaz. Peki, o şekilde de bir örnek yapacağız sizden. Tamam diyorum. Dosya bölümüne gelip farklı kaydet diyorum. Bunu tire olarak kaydedeceğim. PNG formatında kaydediyorum. Bunu nasıl düzelteceğiz? Şimdi yine aynı tekniği kullanacağız. Sıvılaştır tekniği kullanacağız. Fakat burada bu sefer o bölümü koruyacağız. Yani arka alan desenliymiş gibi düşüneceğiz. Arka alanın düz değil de karışık renkli olması durumunda nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Bakın maske dondurma aracından yararlanacağız. Klavyede alt tuşuna basıyorum. Mouse'umun sağ kliğiyle beraber boyut ayarlaması yapıyorum. Bu bölümü donduruyorum. Bakın bu bölümü donduruyorum. Orada yapacağım işlemler donmuş olan alana etkilemeyecek. Arka planının karışık renklerde olması durumunda bu sistemi uygulayacağız. Şimdi buradan burun genişliğine direkt müdahale edebiliriz. Daraltabiliriz bir miktar burunu. Biraz daraltalım. Burun yüksekliğini biraz bakın kaldırabiliriz. Biraz kaldırabiliriz. Bu şekilde olabilir. Şimdi yapacağımız işlem, çok fazla abartmayın burun yüksekliğini. Bahsettiğim gibi anatomiyi bozarsanız o da sıkıntı yaratabilir. Burada bir büzme işlemi yapmayacağım. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi ileri çarpıtma aracını kullanıyorum. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun sağ kliğiyle beraber bir boyut ayarlaması yaptım. Ve bu şekilde müdahale ediyorum. Biraz oynamalar yaptıktan sonra tekrar bu aracı kullanabilirsiniz. Maske dondurma aracını. Tekrar buradan bölümleri de yine biraz daha doldurabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Aracımızı yeni alıyoruz. Bakın buradan ufak tefek müdahaleler yapıyoruz. Buruna biraz şu şekilde düzeltiyoruz. Burayı biraz düzeltelim. Evet, görselimiz hazır. Şimdi şu görselimiz var. Bunda bir işlem yapacağız. Ctrl C ile beraber kopyasını alıyorum. Filtre bölümüne geliyorum. Sıvılaştıra geliyorum.
Şimdi bir küçültme işlemi yapalım isterseniz. Büzme aracımızla beraber bir miktar küçültme işlemi yapalım. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun sağ kliğiyle biraz daha boyutu büyütüyorum. Bu şekilde görselin belli noktalarında küçültme işlemi yapıyoruz. Bu yeterlidir. Şimdi düzeltme aracımızı alıyoruz. Bunu içe doğru düzelteceğiz. Maske dondurma aracıyla beraber alanları donduralım. Şu şekilde alanlarımızı boyuyoruz ve donduruyoruz. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun sağ kliğiyle beraber boyutumu küçültüyorum. Şu bölümlere böyle bu şekilde geliyorum. Şimdi işlemlerimi devam ettirebilirim. İleri çarpma aracımı alıyorum. Bakın buraya topluyorum. Şu bölümü çekmek istiyorum. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun sağ kliğiyle beraber boyutumu biraz düşürüyorum. Evet, bu bölümü içe çekiyorum. Tekrar küçültme yapabilirim şu bölüme. Büzme aracımı alıyorum. Biraz daha küçültme yapıyorum. Bakın filtre bölümüne geliyorum. Sıvılaştır diyorum. İleri çarpma aracını alıyorum. Büzme aracını alıyorum. Klavyede alt tuşuna basıyorum. Mouse'umun sağ kliğiyle beraber burnu biraz ufaltıyorum. Evet. Daha sonra bu aracımı alıyorum. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun sağ kliğiyle beraber biraz boyutunu ayarlıyorum. Evet, bu şekilde yaptık. Tamamı tıklıyoruz. Bakın.
Burun genişliğini buradan da müdahale edebiliyoruz isterseniz. Burun yüksekliğine müdahale edebiliyoruz. Bunu biraz daha alçak olarak düşünelim. Sıvılaştır bölümü var. Oradan şuradan gelmesini istiyorum mesela. Bu şekilde düzeltiyorum. Öncesi ve sonrasında bayağı farklılıklar var. Dosya bölümüne gelip farklı kaydet diyorum. Ve bunu masa üstüne tire olarak PNG formatında kaydediyorum. Bugünkü çalışmamız burun inceltme ve burun düzeltme üzerineydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup desteklerseniz sevinirim. Paylaşıp like atmayı unutmayalım. Bir dahaki derse kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.